Minecraft özel herkese arkadaşlar, ben bugün size şey oynayacağız. Neydi ona? TNT Wizard oynayacağız. Bir dakika, şunu şöyle bir kısayım. Heh. Arkadaşlar, TNT Wizard oynayacağız. Oyun çok zevkli. Oyun amacını hemen anlatayım. Böyle elimde gördüğünüz bir sopa var ve sopa ateş ediyor böyle böyle. Mesela şuraya şöyle tak diyorsun, uçuruyorsun işte bu. Ve böyle mavi ve kırmızı takımlar var. Böyle ben kırmızı takımdayım şu anda. Mavi takımı böyle yok etmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani mavi takımdaki oyuncuları böyle öldürmeye çalışacağız. Neyse, ben bir kişi öldürmüşüm. Herhalde daha demin attığımda oldu. Böyle bir de size speed mod bu. Yani speed modda oynatıyor sizi. Yani hızlı modda oynatıyor. Aha, şurada mavilerin yeri. Şuraya atayım, şöyle saldırayım. Ay, kendimi yaktım. Allah belanı versin dostum. Hemen şöyle köyünüzü yok edeceğiz, tamam mı? Yok etsin. Allah sizi yok etsin. Şunu gördüm. Evet, attım ona. Atsana lan. Evet, bir kişi daha öldürdüm ve 3 kişi öldürmüşüm hatta. Aa, bura bizim oldu. Ha, şimdi yerler değişti. Şimdi ben de oyunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Şimdi yerler değişti. Eski bizim mekana gidiyoruz herhalde. Öyle bir şey. Anladığım kadarıyla öyle yani. Hemen şunu da şöyle uçurayım. 3. Abi vurun. Bak şu gidiyor. Öl dostum. Öl dostum. Evet. 4 kişi öldürdüm. Ya bu oyun çok zevkli. Gerçekten çok zevkli. Abi vur vur artık vur. Allah'ını seversen vur. Vurmuyor bak, şu anda vurmuyor. Sıçtı. Bozuk. Bu bozuk abi. Bu sopa bozuk. Bu sopa bozuk. Aynen şimdi şu an bütün mermilerim herhalde mermi oluyor, bilmiyorum, anlamadım daha oyunu. Oğlum sen değişiksin bak, sen yarı mavi yarı şey. Kırma. <laughs> Bu bizim takımdan değil. Lan oğlum kimse yok lan. TNT Wizard oynuyoruz arkadaşlar. Evet, siz oynamak isterseniz aşağıdaki IP adresinden girebilirsiniz. Siz de oynayabilirsiniz. Bence çok zevkli. Red takım 150 point atmış, yani 150 para atmış dedi. Ve bu adamlar neden burada kapışıyor? Bu adamlar delirmiş ormanda. Oğlum bak, sen beni çok öldürdün. Seni yeni bir daha gördüm. Sizi bir daha burada görmeyeceğim lan. Kaç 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 kaç. İyi kaç oğlum. Tekrar dön. Savaştan kaçmak olmaz.
Evet, GG diyor. Bir daha mı oynasak? Yay GG diyor, GG GG diyor. Yay GG ne abi, bana niye yay vermediler? Türk var mı bakalım. İsimleri hiç Türkiye benzer değil. Evet, tekrar bir girelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeniden sizlerleyim ve bu sefer balta geldi. Abi ha, bu sefer de baltayla uçuyoruz her yere. Ha, bu daha güzel. Daha deminki sopaydı, mantıksız. Ve benim açlığı, ha, bu açlan şu açlık benim mermim. Aynen, şu açlık benim mermim, daha yeni çözdüm. Ben hangi takımdayım? Yine kırmızılardayım ben. Şu anda mavilerin köyünü bulmamız lazım ve mavilere doğru gidiyoruz herhalde. Bakayım bizimkiler nereden gitti, ben de oradan gideyim çünkü bilmiyorum nerede. Birileri uçuruyor. Aha, seni gördüm oğlum Pikachu. Seni tuttum Pikachu. Dolman lazım, hadi oğlum. Hadi lan. Oo, beni uçurdun ha. Beni uçurdun. Beni uçurdun seni pislik. Savaştan. Gel lan buraya. Ya bak, çok saçma yerlerde de basıyorum. Aman koyayım. Hemen şuradan şöyle uçacağım. Gideyim şöyle. Kaç? Aa oğlum, maviler 40, yo 53 kişi, biz 2'de bitirmişiz. Biz yeniliyoruz mu şimdi? Bir kişi öldürmüşüm. Bir kere asist yapmışım. Bir kere de ölmüşüm herhalde, aynen. 1 1 1. Aynen, şu adam öl lan. Evet, bir kişi daha öldürdüm. İki kişi öldürmüş oldum. Lan oğlum, bizim mekanımızda nasıl geziyorsun lan? Burası bizim mekanımızdır lo. Lan çık lan bizim mekandan. Çık oğlum, çık çık. Çık. Çık lan mekandan. Blular buraya giremez ha, blular. Evet, bir kişi daha öldürdüm ve 3 kişi öldürmüş oldum toplamda. Daha iyi şeyden ne onun adı, böyle çok patlama oluyor, iyi kasmıyor. Sevindim bunu, güzel bir şey. Ha, bir de dünkü video vardı bir tane. Dün ne videosu attım? Bir hatırlamıyorum. Dün ne videosu attım şu anda hatırlamıyorum da. O tam böyle 17 dakika falan sürdü. Ha, parkur videosu attım. 17 dakika falan sürdü. YouTube bana uyarı verdi. 15 dakikadan fazla atamazsın dedi. Ben de videoyu kesmek şeyinde kaldım. Böyle kesmek durumunda kaldım. İnşallah bu da 15 dakikayı geçmez. Neden 15 dakika verdi bilmiyorum. Araştırmadım da, bir daha öyle bir şey olursa araştırırım da. Herkes şurada. Ve benim burada ne işim var? Savaştan kaçmak olmaz oğlum.
Redler yener. Redler yener. Bir daha mı diyelim? Ben bir şey yaptım, bana 100 puan falan verdi. Neden verdi? Ta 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 ta. Burası Minecraft. Burada her şey gerçek oğlum. Burası Minecraft. Welcome to Cehennem. Yeni hatırlamaya çalıştım. Daha demin de saçmaladım. Burası Minecraft. Welcome to Cehennem. De oyun biteceğe benzemiyor. Ne bir dakika kalmış. Dırıt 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 dırıt. Şuradan gideyim. Lan bu mavileri nereden hatırladım? Aa, bir mavi gördüm sanki. Evet, bir kişi daha öldü. 4 kişi öldürmüş oldum ve 2 kere öldüm. Köyün neyse. Bir şey diyecektim gelmez. Bir mavi gördüm. Ben gördüm mavi. Allahu Ekber. Saldırıyorlar low. Ha, neredeler, neredeler? Herkes biraz çıkıyor da ben neyse ki böyle herkesi görmüyorum. Benden önce görüyorlar. Kaçamazsın lan. Nereye kaçıyorsun lan? Bana vurur mu lan? Benim bahsemde bana vurmak ne demek oğlum? Biz yeniyoruz herhalde, aynen biz yeniyoruz. Yeniyoruz. Ne abi? Evet, biz kazandık arkadaşlar. Böylece bir videonun daha sonuna gelmiş oluyoruz. TNT Wizard aşağıda siz de oynamak istiyorsanız IP'si var. Görüşmek üzere. Bay bay.